Sağ olun efendim, saygılar.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Açıyoruz arkadaşlar.
Valla güzel, çok etkilendim. Ee, güzel bir cemevimizi görmekten de e, açıkçası mutlu oldum. Ee, tabii ibadethaneler aynı zamanda bir e, aydınlanma e, yeri olmalı. Bilgiyle buluşma yeri olmalı. E, bu manada e, burada bu tür etkinliklerin, faaliyetlerin yoğun bir şekilde olması da e, çok çok değerli, önemli. E, emeği geçen herkese, size, e, bütün buradaki din görevlilerimize teşekkür ediyoruz. E, aynı zamanda burada hizmet veren kursiyerler, e, hizmet veren eğitimciler, gelen kursiyerler ve bir de çevresindeki herkese böyle bir hizmet vermesi çok çok önemli. E, toplumun inancını iyi anlayıp ve inancının gereğini yerine getirirken bir yandan da e, insanlığa böyle sevgiyi, saygıyı, insan ayrıştırmamayı e, hissettiren bir e, duyguyla süreç yönetmesi aynı zamanda e, toplumsal barışı da sağlayan çok kıymetli bir unsur. E, ayrıştırıcı dil, e, üstünlük taslayan bir e, akıl, yapı her şeyden önce bizim inancımızda yok. Ee, insan olmanın da prensibi böyle bir şey. Bu yönüyle e, inançlarımızın da e, bu tarzda hizmetler vermesinin kıymetli olduğunu düşünüyorum. E, burada bu insani, bu vicdani akışı sizlerle yaşamak da benim için çok büyük bir onur. E, gerçekten inanca hizmet eden kurumların, kuruluşların, ibadethanelerin çok dikkatli, çok hassas da olması gerekiyor. Bazen bir kelime, bazen bir cümle gerçekten insanlara çok çok ağır bedellere sebep olabiliyor. Bu yönüyle de çok önemli bir yerde olduğunu düşünüyorum. Ee, Bunu her ibadethanede, her yerde de hissetmek istiyoruz. Neresi olursa. Bakın bu şehirde sadece Müslümanlar yok. Bu şehirde farklı dinlere sahip insanlar da var. Dünyanın her yerinde olduğu gibi ve dünyanın her yerinde olduğu gibi ülkemizin de sağlam prensipleri var. Bence onlardan birisi de ki yakın zamanda ilan edildiği tarihi hep beraber andık. Onlardan birisi de laiklik. Laiklik toplumsal barışın, yine bir arada olmanın, her şekilde bireylerin eşitliğini işaret eden bir prensip. Bence Mustafa Kemal Atatürk'ün hepimize emanet ettiği en değerli prensiplerden bir tanesi. E, tabii bu aynı zamanda da e, bizim gibi kam- kamu kurumlarının da eşit bir biçimde bütün inançlara hizmet etmesini gerektirir. Burada hem Kartal Belediye Başkanımız hem bizler İstanbul'da bunu temsil etmek için varız. Ve ister dediğim gibi Müslüman vatandaşlarımız, Sünnisi, Alevisi, Şafisi fark etmiyor. İster başka inançlara mensup vatandaşlarımıza onların eşit bir birey olduğunu hissettirecek bir biçimde tam da yani e, bu inancı bize emanet eden Peygamberimizin yaklaşımıyla e, hitap edecek şekilde bizim e, bütün inançlara hizmet etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Bir de burası İstanbul, Fatih Sultan Mehmet'in e, fethini gerçekleştirdiği ve hemen fetihten sonra yine bütün inançlara bu kentin, bu kadim kentin açık olduğunu ilan edebilmiş yaklaşık e, beş yüz altmış yıl önce. Böylesi bir kadim kültürün fertleriyiz. yirmi birinci yüzyıla yakışan e, bunu çok çok daha ileriye götürmek ki şanslıyız. Bir de <clears throat> yirminci yüzyılın başında e, bu ülkeye ışık gibi doğmuş bir Mustafa Kemal Atatürk var. Ee, ve bu toprakların da tabii çok kıymetli erenleri var, çok kıymetli insanları var. Her birinin vecizi sözü ışık gibi. Ee, ister Hacı Bektaş-ı Veli'yi analım, ister e, Yunus Emre'yi analım, ister Mevlana'yı analım. Her birinin binlerce yıl geçse sönmeyecek güzel sözleri var. Işık gibi parlayacak. Şanslıyız. Önemli olan yüzünü ışığa dönmekte. Biz yüzünü karanlığa dönenlerden asla olmayacağız.
E, bugün de böylesi güzel bir e, ibadethanemizde beni aydınlatan, yüzüme ışık tutan güzel faaliyetlerini kıymetli başkanımızın aktarması da beni mutlu etmiştir. Ee, bir de böyle pırıl pırıl çocuklar ve gençler oldu mu doymazsın tadına. Ee, biz de yanınızdayız. Bütün cemevlerimizin yanındayız. Bütün cemevlerimizin en en iyi şekilde hizmet alabilmesi, hizmet verebilmesi için de e, tüm uygulamaları hayata geçirdik, geçirmeye de devam edeceğiz. E, Alevi vatandaşlarımızın bu konuda e, ne yazık ki e, ne yazık ki kamudan hak ettiği hizmeti alamadığını çok yakinen biliyorum ve bunun gereğini yapma konusunda da gereken bütün fedakarlıklar, hatta buna fedakarlık demek de yanlış, sorumluluğumuzu yerine getirmeyi e, önemsiyorum. Bu konuda da inşallah e, İstanbul'da bugüne kadar yapılan eksiklikleri, hataları düzelten bir yönetim olacağız. Bunu da bütün Alevi yurttaşlarımıza, hemşerilerime de duyurmak isterim. E, bugün de bütün güzel dualarımız kabul olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Biz bu e, tabii ki diğer cemevleriyle birlikte de biz e, istişare halindeyiz ama biz burada sizin e, geldikten sonra çok yol aldığınızı e, bu nebzede de e, şahsınıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yani o bekleyen bir takım şeyler var ama tabii ki bunlar da ama çok yol aldık, çok mesafe aldık.
Tabii.
İnşallah bundan sonra da daha iyi bir noktaya geleceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Ee, tabii ki cemevlere de burada sonuçta tüm burada yaşayan, İstanbul'da yaşayan herkese ve Alevisini ayırmadan <clears throat> hizmet verip bu yüzden de bir, biz cenaze hizmetlerimizle de belediyenin bir takım yüklerini de alıyoruz.
Tabii tabii tabii. Aynen. Aynen öyle.
Bu anlamda da daha geçelim.
Ben zaten kendimi ayrı gayrı hissetmiyorum. Tam göbeğinde hissediyorum yani cemevine geldiğimde.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Onun için hiçbir vatandaşımızın da hissetmesine ihtiyacı yok, gereği de yok.
E, çeyrek geçe falan dağıtırız.
Hazırız. Hazır olduğuna dair bilgi geldi başkanım.
Evet. Şey yaparız.
Hazırız. Geçebiliriz.
Delikanlım, iyi misin? Harika. Kitap yollayacağız buraya.
Evet başkanım, lotu da aldık cemevi başkanımıza.
Ee, cemevimize yollayacağız. Başkanımız böyle hem delikanlılar hem güzel kızlarımıza burada kitap dağıtacak.
Başkanım bizim e, bu dediğim dokuz yüz seksen tane öğrencimizin altı yüz elli tanesi ilkokul iki, üç, dördüncü sınıfa giden ve matematik ve İngilizce dersini gören çocuklarımız.
Ya sorarsın.
Benim kızım da dörde gidiyor.
D-, e, drama, bağlama, gitar, böyle çok şeylerimiz yani.
Ha sen ikiye.
Genç, gençlere yönelik şeyler.
Pardon.
O da bizim e,
Ben ama kocaman adam, ne bileyim ben dört zannettim ya. Kusura bakma. Aferin sana.
İki dakika başkanım.
Başkanla görüştük. Yani
Adı neydi? Evet, şehit babamız. E, konuştunuz mu?
Evet başkanım, dilekçem var.
Nedir konumuz?
Bunda her şeyimi arz ediyorum.
Tamam efendim.
Büyükşehir'le birlikte
Tamam, derhal ilgileneceğiz. Bakalım biz sizinle de irtibat kurarız, olur mu?
Allah seni bize bağışlasın ya Rabbi.
Sağ ol, sağ ol. Ee, Samet al. İsminiz neydi?
İkram Çelik.
İkram abi, ben bakacağım, size dönüş yapacağım.
Allah sabah razı olsun.
Peki. Merhaba efendim. Merhaba.
Sen hoş geldin.
Sağ ol anacığım. Sağ ol anacığım. Teşekkür ederim.
Sizi gördük daha Siz de sağ olun.
Çok sağ ol güzel annem benim. Sağ ol. Dua et bize.
Allah'ın
Sağ ol. Sağ ol. Başkanım hoş geldiniz. Sağ ol. Teşekkürler. Sağ olun efendim. Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol güzel ablam. Sağ ol. Kurban olurum. Sağ ol.
Başkanım seninleyiz her zaman.
Sağ olun. Biliyorum.
Allah sağlık
O kadar o kadar kendimi iyi hissediyorum ki sağ olun. Biliyorum. Merhaba abi.
Başkanımızı çok
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol ablacığım.
Başkanım seni görmek çok istiyordum.
Sağ ol, sağ ol ablacığım.
Vallahi çok istiyordum seni görmek.
Sağ ol, kurban olurum, sağ ol.
Bugünümüze seni gördük Allah'ıma şükür.
Ne mutlu bana.
Çok tatlı maşallah.
Bu kızımız bana eşlik ediyor. Burada ev sahibi.
Evet. Ama biz
Merhaba ablacığım.
Merhaba. Sen aramayla buldum ben burada.
Ha.
evet biz yerine
Sen aramayla.
Ama ama dur.
geleceğiz.
Dur bir şey koptu ama.
Kopsun kopsun. Aramayla buldum sen aramayla. Gelemedik yani yani.
Gene buluşuruz.
Biz senin yerine gelecektik başkanımız
Hı, İnşallah.
Gene çağırırım ben sizi.
gelemedi.
Vallahi telefon
Vallahi seni çok
Tamam.
numaramı
seviyoruz. Çok başkanımızı da.
Ee, Murat.
telefon numaramızı
Allah bin.
E, a, ablamızı, ablalarımızı bana getiriyorsunuz.
ver.
Bak bu benim danışmanım.
Evet.
Beraber bir konuşun, olur mu?
İnşallah bir
Bu zor günlerimizi hep beraber aşmak için kol kola, omuz omuza, yürek yüreğe. Bütün sıkıntılarımızın sona erdiği Allah'ın sağlık için dua ediyorum. Sağlık diliyorum hepinize. Ee, ve bu her evi, her yuvaya, her ihtiyacı olana her derman Hızır gibi yetişsin inşallah.
Allah Allah.
Hepinizi yürekten kucaklıyorum ve Allah'ın izniyle göreceksiniz bu ülke e, adalete, hukuka, bütün güzelliğe, fırsat eşitliğine, her vatandaşımızın eşit olduğu günlere kavuşacak, başta sizin gibi güzel yurttaşlarımızın emeğiyle, çocuklarımız için, gençlerimiz için hem mücadele etmeye hem de dua etmeye devam edelim. Allah'ın izniyle her şey güzel olacak.
Halkın duası, hakkın duasıdır. Bu duayı ederken sizler de bizi beraber karışın değerli canlar. Birlik ve beraberlik içerisinde, sevgi, huzur ve barış içerisinde yaşamamızı nasip eylesin Yüce Rabbil Alemin. Gerçeği mömine ya Ali. Allah cümlenizin yolunu açık, gönlünüzü pak, rızkınızı bol eylesin. Başkanımıza da hoş geldin diyoruz. Sağ olsun, var olsun.